Herkese merhabalar arkadaşlar. Kamer Usta'yı. Evet, selam söylüyor şu anda, el sallıyor size. Kamer Usta'yı güzel bir arazide helva gibi görüyorsunuz. Güneş de var. Harika bir çalışmada. Ama maalesef yine bok kuyusu kazarken izliyoruz.
Kesek gelmez, kaç.
He?
Kesek geliyor, kaç kaç.
Kaçıyorum kaçıyorum, kaçtım bile. Oo. Evet. Yine diyordum, ne diyordum, bok kuyusu kazarken izliyoruz. Yani foseptik çukur arkadaşlar. Arazide güzel, harika çalışmalar. Ben şahsen operatörken böyle yerlerde çalışmayı seviyordum. Sanırım biraz hızlı döndüm. Biraz da toz var. Neden seviyordum biliyor musunuz arkadaşlar? Bir kere alttan elektrik, doğalgaz, şudur budur çıkacak diye korkmuyorsunuz. Vur kazmayı gitsin. Ama tarla olmasına rağmen su pimaşları, su boruları çıkabiliyor. Onu söyleyeyim. Doğalgaz falan olmasa da yine de çok çok rahat çalışıyorsun şehir içine göre. O yüzden hava da güzel oluyor. Bu havaları da seviyorum. O yüzden böyle çalışmaları seviyorum. Biraz da bu cepheden izleyelim Kamer ustamızı. Kocaman bir foseptik çukuru çalışması. Orada bir tane de MST makine var arkadaşlar. Hemen yakalayamadım onu ama o arkadaşın da çalışmalarını çekmek isterim. Artık bakalım, nasip. Şöyle yaklaşalım Kamer Usta'ya doğruca. Buradan daha net, daha güzel görüntüler oluyor sanırım. Wow, wow. Sallama başını. Biraz kovaya toprak yapışıyor sanırım, o yüzden sallayıp duruyor kafayı vallahi. Ya kaçtık tabii. <laughs> Evet. Keyifle izlemeye selam. Yine salladı. Tabii ben espri yapıyorum arkadaşlar. Tabii ki sallayacak. Kovaya yapışanlar dökülecek.
Keyifli bir çalışma. Aslına bakarsanız keyifli bir çalışmanın yanında harika da bir çizim yapmış ustamız. Karşı duvarları, köşeleri son derece düzgün, zemini son derece düzgün. Harika bir çalışma çıkarmış. Görüyorsunuz artık sahipler de zaten ölçüm yaparak takip ediyorlar işi. Ustam yani 10 numara diyebilirim. 9.5'u geçtim artık, 10 numara iş çıkarıyor şu an. Yani 20 santim tırnakları olmasına rağmen 20 santim, bakın tırnağınızın ucunu değseniz bırak kazmayı, 20 santim girer tırnak dibine girdiği zaman. 20 santim tırnakları olmasına rağmen sadece 3-5 santimlik 7-8 santimlik yanılmalarla gidiyor. O da mükemmel bir başarı oranı. Mükemmel. Zaten düz altı olmayınca kesinlikle %100 olmaz. Ama ben iyi operatörüm diyen arkadaşlar bile nivodan ölçmeden gitse 20 santimlerle, 30 santimlerle, 40 santimlerle bu kadar mesafede 40 metrede, 50 metrede şaşırtma olurken, yanılma olurken ustam sadece 3-5 santimle mükemmel bir titizlikte gidiyor. Mükemmel bir başarı oranıyla gidiyor şu anda. Bu arada güneş ışığı da aydınlıkta mükemmel bir görüntü veriyor bize. Umuyorum sizler de keyifle hem izleyip hem de dinleyerek yararlı bilgiler alıyorsunuz ve eğleniyorsunuzdur. Umuyorum arkadaşlar. Polatlı Kargala Köyü'nün ilerisinde bir arazi. Biz de sizler için bazen sırf buraya videoyu çekebilmek için geldim bu çalışmayı. Uzaklara gidebiliyoruz. Bu görüntüleri aktarmak için dolaşıyoruz devamlı. Bazen, bazen günde 10 ayrı yere ulaşmam gerekiyor arkadaşlar. Evet, fazla uzatmaya gerek yok. Aşağıdan alınıyor toprak, yukarıya bırakılıyor. Bu çalışmadaki aksiyon bu kadar arkadaşlar. Şimdilik bu videomuzu burada bitelim. Tamer Usta'nın ellerine sağlık. Benim de dilime sağlık diyorum ama ben demeyeyim siz deyin. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Her gün yeni videolar gelecek. Bu kanalda ve diğer Kerem Usta kanalımda birçok video gelecek. Takibe devam ederseniz görürsünüz. Her gün ayrı bir konu olacak, anlatımlar olacak veya gözlemler olacak. Hoşça kalın.